Arkadaşlar merhaba. Borsanın aylık, haftalık, günlük ve bir sürü indikatör kullanarak bir analizini gerçekleştireceğim. Şimdi bu Borsa İstanbul'un aylık grafiği. Bakın buraya bir kanal dirgen attığımız zaman fiyatın burada RSI'da önceki şu tepeye bakın. RSI 70'lerdeyken fiyat yükselmesine rağmen aylıkta 1570'lere geldiğimizde RSI'da bir güç kaybı olduğunu ve fiyata uyum sağlayamadığını görüyoruz. Ve bundan itibaren de düzeltme başlamış aylıkta. Peki şu an aylıkta ne durumdayız? Hala trendde bir bozulma yok. Bakın buradaki alt kanal dirgeninin desteği zaten 1330-1320 bandından geçiyor. Şurayı büyütelim. Burada da hareketli ortalamamız 1314 gibi bir seviye. 14-15 gibi bir seviye bu ay. Yani 1314'ün üstünde kaldığı sürece borsada ana yön yukarıdır. 1320'li seviyeler aylıkta alım fırsatı olarak görülüyor arkadaşlar. Burada çünkü bu 13 aylık hareketli ortalama aşağıda bizim desteğimiz. Peki haftalıkta biliyorsunuz önceki analizlerde bir Elliott teorisi atmıştım. Bu Elliott teorisinin hala geçerli olduğunu söyleyebilirim. Yani bir bozulma yok. Bu ne zaman bozulur? 1210 ve 1230 gibi bir seviyeye gelirse borsa, o zaman bu teori çöpe gider. Ama şu an için hala geçerli. Bu borsanın Elliott birinci bacağı, ikinci bacağı, üçüncü bacağı, dördün burada muhtemelen bitmiş olduğunu düşünüyorum. Şu anki yatay süreç ve beşinci bacak ileriki süreçte kabaca 1900'lü hedeflere kadar gitme ihtimali var. Tabi yani 1250 ile 1390 arasındaki fark kadar bir hedef söz konusu olabilir. Bu haftalık görünümde. Tabi haftalıkta 13 elemanın altında bir satış baskısı mevcut. Bu uzun dönemli, yani haftalık analiz olduğu için buranın hedefi dediğim gibi bu 4'ün altına inmediği sürece, 1250'nin altına inmediği sürece buranın hedefi 1900 olmaya devam edecek şu an için. Bunu da sildik. Günlüğe gelelim. Şimdi günlükte bugün düşmenin nedeni şu. Teknik olarak. Bakın burada 200 günlük üstel EMA bizim daha önce desteğimizdi. Şu an direnç konumuna geldi. 1370 gibi bir seviye. Ben üstsel bakıyorum 200 günlüğe. Basit hareketli de bakılabilir de ben her şeye üstsel baktığım için buna da üstsel bakıyorum. Burada bakın 13 üstel EMA da yine aynı şekilde aynı noktada şu an 200 ve 13 1370'te direnç konumunda. Şurada ikisi kesişmeye başladı. Dolayısıyla buranın geçilmesi lazım. Yani 1370'in üstüne atarsak tekrar borsa tam olumlu tarafa geçer. Şu an için hala satış baskısı var. Geçen günkü 2-3 gün önceki bir short videosunda RSI'da güçlenme olduğunu söylemiştim. Burada bakın fiyat düşmesine rağmen bu şu yükseliş mumu yoktu. Fiyat buradayken yapmıştık analizi. Bunu 4 saatlikte yapmıştık hatta.
Burada fiyatın bakın böyle düşmesine rağmen şu yükseliş yokken RSI'nin giderek güç kazandığını şu noktadaydı söylemiştik ve nitekim bir yükseliş oldu. Şu an dediğim gibi günlükte 200 günlük ve 1300 selema direnç konumunda. Ondan dolayı bir satış baskısı var. Buranın üstüne atabilirsek 1390-1400'ü geçerse zaten inanılmaz rahatlayacak piyasa. O zaman 1460'ların görünme ihtimali çok daha yüksek olur. Şu an için dediğim gibi bu direncin geçilmesi lazım. Burada kısa vadeli bakın şöyle bir trend çizgisi var. Kısa vadeli. Bu da bizim aynı şekilde yani 3 tane direnç gibi düşünün. 1300 selema, 200 günlük artı şu kısa trend çizgisi hepsi birlikte 1370'te kesişmiş durumda. 1370 bizim için hayati öneme sahip. Yani orayı geçersek üstte 1460 yolculuğu kısa etapta başlama ihtimali var. Tabi burayı geçtik mi şuradan da gelen bir düşenimiz var. Yani burası da artık o zaman hangi günde olursak 1300 1420'lerde olabilir mesela. Bir yine şu trend çizgisi de direnç olarak çalışacak ama önce 1370'i geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir indikatörlere bakalım. MACD'ye, RSI'ye baktık. MACD'ye bir bakalım. MACD'de hala bir günlükte al sinyalinin olmadığını ama zorladığını görüyoruz. Histogram çizgileri de aşağıda. Şu an için MACD'de bir al sinyalimiz yok. MACD stratejiye bakalım. Burada da yine aynı şekilde sat sinyalinin geldiğini ve hala al sinyalinin gelmemiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. MACD stratejide. Most'a bakalım analiz işinin. Burada hala Most'ta sat sinyalinin devam ettiğini, Most çizgisi de aynı zamanda 1373'te 3 demiştik. Dördüncü de bu aslında. Most'un hareketli ortalaması da yine aynı şekilde aynı noktada. O da bizim için bir direnç konumunda. Most'ta da şu an bir al sinyali görülmüyor arkadaşlar. Parabolik SAR'a bakalım. Parabolik SAR da biliyorsunuz trendi güzel takip eder. Daha geç verir ama trend takibinde iyidir. Burada parabolik SAR'ın bakın şu noktadan itibaren sat sinyalini hala devam ettirdiğini ama 1370'in üstüne geçersek ve 1-2 gün kalırsak muhtemelen SAR ala dönecek. Şu an SAR'da da al sinyali yok arkadaşlar. Stokastik RSI'ye bakacak olursak arkadaşlar burada yine bir düzeltmesini tamamlayıp al sinyalini vermiş olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz stokastik erken sinyal veriyor. Bu bizim için önemli şu an bir indikatör. RSI ile beraber stokastiğin de al vermiş olması bizim için anlamlı. Ama dediğim gibi bu 1374 Bizim için 74-77 yani 1380'li rakamları görmeden bir rahatlama olmayacak. 80'in üstünde bir kapanışla şu 200 günlük, 13 günlük most, bunların SAR, bunların hepsinin üstünde bir kapanış gerekiyor ki yukarı trend devam etsin. Şu an için benim ilk etapta takip ettiğim bu indikatörlerden önce bu trend çizgisi ve şu trend çizgisi arkadaşlar. Bu ikisi bizim için direnç. Yani tüm indikatörlerden önemli olan nedir? Fiyatın kendisi. Hareketli ortalamalar ve çizgiler en iyi teknik analiz araçları diye düşünüyorum. Dolayısıyla birinci çizgimiz ve ikinci çizgimiz, bunların sırayla aşılması, nihayetinde 1470'in aşılması çok önemli. Bunları bekleyeceğiz şu an için arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler.